Merhaba hanımlar, iğne ile kuyu kazıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için yine çok gösterişli bir oya anlatımı yapmaya çalışacağım. Ben oyamızı Maraş tülbentine uygulayacağım ve Maraş ipi kullanacağım. İpe dizili kum boncuklardan kullanacağım. Her videomda dediğim gibi Maraş ipi ince olduğu için diğer boncuklar iri gelecektir. O yüzden ben Maraş ipinde kum boncuk kullanıyorum. Sizler normal elli numara oya ipi kullanacaksanız diğer kristal boncuklardan da kullanabilirsiniz. Bu oyamıza yakışacaktır. Şimdi hiç sözü uzatmadan hemen modelimin yapılışına geçeceğim. Ondan önce parmağımdaki yüzüğümü söyleyeyim. Böyle bir yüzük dikiş kutusunun içerisinden çıktı. Ben de üzerine çift taraflı silikonlu bant yapıştırdım. Bandın her iki tarafı yapışkanlı olduğu için bir tarafı yüzüğe yapıştı, diğer tarafına da boncuklar yapıştı. Bunu internette e, dikiş yüzüğü olarak da aratıp bulabilirsiniz. Fiyatı da oldukça uygun. Pahalı bir şey değil. İsterseniz alabilirsiniz. Ama böyle bir yüzük bulma imkanınız yoksa herhangi bir yapışkanlı bandı parmağınıza ters sarıp boncuğa daldırabilirsiniz. O şekilde de boncuk alımınız çok pratik olacaktır. Koli bandı, yara bandı ya da çift taraflı yapışkanlı bant da kullanabilirsiniz. Elektrik bandı kullanabilirsiniz. Hangisi varsa onu kullanabilirsiniz. Boncuk alımınız çok pratik olacaktır. Ben oyamın ön hazırlığı olarak zemin zürafasını yaptım ve zürafa üzerine sıralı filiz yaptım. Sıralı filizlerin detaylı anlatımı önceki videolarımda var, bakabilirsiniz. Ben videom çok fazla uzamasın diye önceden hazırlıyorum. Dilerseniz direkt zürafa üzerine de oyayı yapabilirsiniz ama boncuklu oyalarda böyle alt sıra trabzanlar çok yakışıyor. Çok daha kibar ve zarif gösteriyor. Sıralı filizlerin üzerine de bir sıra boş zürafa geçtim. Görüntümü netleştirdikten sonra hemen modelime geçiyorum. Şöyle ipimi, boncuğumu kenara alayım, bana engel olmasınlar. İlk zürafadan başlayarak ipimi sabitliyorum. üç tane zürafa yapıyorum. üç tane zürafa yaptıktan sonra bir tane boncuk alıyorum. Bir tane zürafayı atlıyorum. İkincisine ipimi uzatıyorum. Boncuk boyunu da hesaba katarak buradaki boy mesafesini ayarlıyorum. Daha sonra bir sonraki sıramızda şu boncuğu iterek buraya zürafa yapacağımız için şurada çekme yapmasın. O yüzden boncuk boyunu da bu şekilde ayarladıktan sonra İpimi sabitliyorum. Hiçbir işlem yapmadan sadece boncuk alarak tekrar bir zürafa atlıyorum. Ve yine boncuk boyunu da hesaba katarak burada bir mesafe bırakıyorum. Dikkat edelim tam boy olmasın. Daha sonra ipimizi buraya düğümlerken çekme yapmasın. Ama çok fazla gevşek de olmasın. Oyamızda dengesizlik olacak. Şuraya iki tane zürafa yapacağım. Burada üç tane zürafa diye başladım ama modelimiz çok fazla büyük olmasın istiyorum. Ben de ilk defa şimdi sizlerle beraber yapacağım için tam olarak sayıyı belirleyemedim. Ben buraya üç tane zürafa olarak başladım ama sizler iki tane başlayabilirsiniz. Ben burada bir tane zürafayı iptal edeceğim. iki tane zürafa bu tarafta, iki tane bu tarafta, bu şekilde bir dağ yapacağım. Ama sizler modeli daha büyük seviyorsanız üçer tane de bırakabilirsiniz kenarlara. Ben iki tane yapmaya karar verdim. Yani iki tane zürafa bırakmaya karar verdim. Şimdi yazmayı çeviriyorum. Yaptığım son zürafanın içerisine ipimi sabitleyerek şu boylarda bir tane filiz yapıyorum. Dağın kenarına filiz yapmış oluyorum. Şu anda sizlerle beraber minik bir tane dağ yapıyorum. Kenardaki zürafaları yapıyorum. Bakın şuradaki zürafayı yaptıktan sonra zaten zürafalar bitti. Şurada iki tane vardı. Zürafa bitti. Şu anda sadece bir tane yapmış oldum. Ama kenardaki iki zürafayı sürekli korumam gerekiyor. O yüzden şu boncuğu düğüme doğru itiyorum ve üzerine bir zürafa yapıyorum. Kenarda tekrar iki tane zürafamız olmuş oluyor. Bu şekilde zürafa boyunu ayarlıyorum ve düğümümü sıkıyorum. Tekrar bir boncuk alıyorum. Ortaya ipimi sabitliyorum. İpimi sabitlerken de bu arada yine boncuk boyunu da ayarlıyorum. Şöyle hesaba katıyorum. Ee, şunu da belirtmek istiyorum. Şuradaki motifin daha bir belirgin ve uzun olmasını isterseniz şuradaki zürafa sayısını ikiye de çıkarabilirsiniz. O zaman dağımız çok daha büyük olacaktır.
Büyük oya severler için fikir olsun. Ee, dağın yapılışına herhangi bir değişiklik olmaz. Sadece şuradaki ip boyu daha uzun olmuş olacaktır. Şuradaki zürafayı bir tane yerine iki tane yaparsanız eğer. Ben çok aşırı büyük oya yapmayacağım. Sadece normal boyda ve herkesin yapabileceği büyüklükte yapmaya çalışıyorum. Buraya, yani ortaya ipimi sabitledikten sonra tekrar boncuğumu, şuradaki boncuğumu diğer tarafa doğru itiyorum. Yanına ipimi sabitleyeceğim ama öncelikle boncuk almam gerekiyor buraya. Boncuk alımlarına dikkat edelim. Ee, unutmayalım, yoksa arada eksiklik olacaktır. Tekrar boncuk boyunu ayarladıktan sonra ipimi sabitliyorum. Boncuğun yanına ipimi sabitledim ve buradan da zürafaya geçiyorum. Kenardaki iki tane zürafayı böylece korumuş oluyorum. Dağımız bitene kadar bu işlem böyle devam edecek. Buradaki iki tane zürafayı yapıyorum. Ben üç tane zürafa olarak başlamıştım. Bir tanesini iptal ediyorum. Çok fazla büyük dağ yapmayacağım. Yaptığım son zürafanın içerisine tekrar ipimi sabitliyorum. Bir tane filiz yapıyorum. Az önce arttırdığım zürafanın tepesine ipimi sabitliyorum. Zürafayı yapıyorum. Ve buradaki boncuğu da yine düğüme doğru iterek üzerine zürafa yapıyorum. Kenardaki iki tane zürafayı böylece korumuş oluyorum. Tekrar bir boncuk alarak ortaya ipimi sabitliyorum. Ee, bu dağın içerisinde yaptığım şu anki işlem çok fazla soruluyor. O yüzden çok dikkatli bir şekilde izlemenizi tavsiye ederim. Tekrar boncuk boyunu ayarladığım ipimi ortaya sabitliyorum. Ve yine bir tane boncuk alarak bu defa buradaki boncuğu diğer tarafa itiyorum. Yanına ipimi sabitliyorum. Kenardaki iki tane zürafayı tekrar yapıyorum. Şöyle arada bir elimle düzeltmem lazım. Yoksa düğümlerde kaymalar oluyor. Düzgün olmayacaktır. Mutlaka el ütüsü yapmak gerekiyor. Tekrar son yaptığım zürafanın içerisine ipimi sabitliyorum. Bir tane filiz yapıyorum.
Ve tekrar iki tane zürafayı yapıyorum. Kenarda her zaman iki zürafamızı korumuş oluyoruz. Boncukların üzerine de zürafa yapıyoruz. Boncuklar bitişti. Şimdi buraya boncuk alacağım, almayacağım. Evet, buraya bir tane boncuk alarak diğer tarafa geçiş yapıyorum. Zaten hiçbir mesafe kalmadı. Baktınız buradaki mesafe geniş. Ee, tekrar ortaya ipinizi sabitleyebilirsiniz ama benim yeterli oldu. dört tane boncuk alımı yeterli oldu. üç tane bu tarafta, şu aldığım boncukla dört. Aynı şekilde üç tane de diğer tarafta. İstediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Bu tamamen şuna bağlı. Ben araya bir tane zürafa bıraktığım için şu anda motif çok kısa sürede bitmiş oldu. Ama eğer iki tane zürafa bırakırsanız şu aradaki mesafe genişleyecektir. Ve buradaki boncuk alımı sayısı fazla olacaktır. Bunu da unutmayalım. Büyük oya yapmak isteyenler için fikir olsun. Çok çok gösterişli bir oya olur. Eğer daha büyük yaparsanız bu haliyle bile çok güzel. Tekrar kenardaki iki tane zürafayı da yaptım. Artık dağımızda boncuk alımı bitti. Geri kalan zürafaları tamamlayacağım. Şuradaki geçişi de sizlere göstereyim. Gerisini kamera arkasında tamamlayacağım. Bu boncuğu şöyle düğüme doğru iterek üzerine zürafa yaptım. Evet, bu şekilde geri kalan zürafaları tamamlayacağım. Dağın kenarına yine filizler yaparak geri dönüş yapacağım. Dilerseniz ben şimdi bu dağımı bitireyim. Yanına bir tane daha dağ yapayım. Daha sonra geleyim. Orta kısmına ne yapacağız onu göstereyim. Evet, ben ilk dağımızı tamamladım. Yanına da iki tane daha dağ yaptım. Toplamda üç tane dağ ve iki tane motif yapmış olacağım. Böyle bir görüntüsü oldu. Ee, bu şekil boncuk dizme tekniğini çok fazla soran arkadaşlar var. Lütfen videoyu dikkatli izleyin. Kolay bir teknik. Hiç de gözünüz korkmasın. Ee, çok zorlamıyor. Sadece ip boylarına dikkat ederseniz böyle güzel dağlar yapabilirsiniz. Ayrıca bu orta motifi başka oyalara da uygulayabilirsiniz.
İpimi iğneme aldım. Şimdi orta motifin yapılışına geçeceğim. Ben iki dağ arasına üç tane zürafa boş bıraktım. Ortadaki zürafaya ipimi sabitleyerek orta motifime başlıyorum. Buraya bir tane pırpır yapıyorum. Çok fazla uzun olmasın, çok kısa da olmasın. Daha sonra pırpırın tepesine geliyorum. Buraya bir tane sinek kanadı yapıyorum. İpimi tam boy uzatıyorum ki burada e, herhangi bir gevşeklik olmasın. Ve hemen yanına aynısından bir tane daha sinek kanadı yapıyorum. Yaptığım e, pırpırın tepesine geldim. Aşağı inmeden önce bir tane boncuk alıyorum. Ve diğer sinek kanadının tepesine ipimi uzatıyorum. Orta motif de gerçekten çok güzel. İkisinin birbirini tamamlayacağını düşünüyorum. Şimdi boncuğu aldım. Diğer sinek kanadının tepesine ipimi uzattım. Şöyle görüntüyü biraz daha netleştireyim. Buraya bir tane yuva yapıyorum. İçerisine altı tane filiz yerleştirebileceğim ama her bir filizin yanına da bir tane düğüm yerleştirebileceğim kadar bir yuva yapıyorum. Şu büyüklük yeterli gibi. Şimdi yaptığım yuvanın üzerinden bir kat geçiyorum. Geri gidiyorum. Hem oyam ters yöne bakmasın hem de yuvamız daha bir kalıp gibi dursun istiyorum. Yaptığım yuvanın içerisine ipimi sabitliyorum. Bir tane filiz yapıyorum. Filiz boyu tamamen aradaki mesafeye bağlı olarak e, değişebilir. Ben şöyle elime göre ve mesafeye göre ayarlıyorum. Bu boy yeterli. Şu boy yeterli, evet. Filizi yaptıktan sonra yanına bir tane düğüm yapıyorum. Ve tekrar bir tane filiz yapıyorum aynı boyda. Yanına tekrar bir tane düğüm yapıyorum ve tekrar filiz yapıyorum. Böylece altı tane filizi yapmış olacağım. Toplamda altı tane filiz yerleştireceğim. Yanlarına da düğüm atacağım. Evet, altı tane filizi bu şekilde yuvanın içerisine yerleştirdim. Şimdi yaptığım son filizin tepesine ipimi uzatıyorum. Buraya ipimi sabitliyorum. Buradan da denk gelen, dağın denk gelen filizine ipimi sabitliyorum. Orta motifle dağı birleştirmiş oluyorum.
Tekrar filizin tepesine geri geliyorum. Şöyle yazmayı çevireyim. Ters yöne doğru yapmamış olayım. İki tane boncuk alıyorum. Diğer filize geçiyorum. Tam boncuk boyunda ipimi sabitliyorum. Tekrar iki tane boncuk aldım. Böylece her bir filiz arasına ikişer tane boncuğu alacağım. Boncukları aldım. Şimdi motifin bu tarafını da dağın denk gelen filiziyle birleştiriyorum. Ve tekrar yaptığım son filizin tepesine geri geliyorum. Her bir filizin tepesine tekrar ipimi şöyle uzatıyorum. Bu büyüklükte bir tane yuva yapıyorum. Filiz tepelerine ipimizi sabitliyoruz ve yine aynı büyüklükte tekrar bir tane yuvayı yap-, yapıyorum. Böylece bütün boncukların üzerinden yuvalarla geçeceğim. Evet, yuvaları geçtim ve yuvaların üzerinden bir kat daha geçtim. Yuvalar iki kat olmuş oldu. Böylece hem oyamız ters yöne bakmayacak hem de daha bir kalıp gibi olacak. Şimdi bu yaptığım yuvaları sık iğne ile dolduracağım. Yan yana yan yana hiçbir mesafe bırakmadan sık iğneleri dolduracağım. Ama dilerseniz buraya sizler boncuk da alarak e, motifi tamamlayabilirsiniz. Ben buraya sık iğnenin daha çok yakışacağını düşünüyorum. Zaten dağın içerisinde boncuk var. Bir alt sırada da boncuk olduğu için bir de buraya boncuk almak istemedim. Ama dilerseniz buraya direkt yuvayı yaparken hemen boncuk alarak geçebilirsiniz.
Böyle gösterdiğim gibi şimdi bütün yuvaların üzerinden sık iğnelerle geçeceğim. Evet, ben oyamızı tamamladım. Bitmiş hali böyle. Gerçekten çok güzel, çok gösterişli oldu. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Şimdi gelelim oyamız için aşağı yukarı tahmini fiyat bilgisine. Böyle bir oyayı böyle bir işçilikte aşağı yukarı iki kenar için söylüyorum. yüz altmış liraya yapabilirsiniz. Yapacak olan herkese kolay gelsin. Başka güzel bir oyada tekrar görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.